Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün zindanla ilgili bilgiler vereceğim. Zindanda arkadaşlar ejder olarak ateş elementli ejderler kullanın. İlk şöyle bir ateş ejder alın. Zindanda arkadaşlar görevlere iyice odaklanın. Mesela burada zayıf bir saldırıyla üç ejder alt et yazıyor. Ateş elementi ejderler işe yarıyor. üç kez bir vuruşta üç ejder alt et, zayıf bir saldırıyla üç ejder alt et. Bu arada arkadaşlar. Evet, şöyle bir biraz daha vuruş yapalım. Zayıf bir saldırı yapalım. Hemen bir vuruşta. Evet. Bakalım ne kadar olmuş. Zayıf bir saldırıyla iki ejder alt et. Bir vuruşta üç ejder alt et. Bir kez daha bir vuruşta üç ejder alt ettiğimizde yüz altmış jeton alıyoruz. Yeşim taşı ejderimiz öldü. Hemen bir kez daha vuralım. Tüh be. Ölme diyor. Az daha canlarını azaltmak lazım herhalde. Ya da ayçiçeği ejderi alırız. En güçlü ejderimiz. Hemen bir ejder öfkesi kullanalım arkadaşlar.
Hemen ejderlerimizi vuralım. Yine öldüremedik üçünü. Hayda kaldı o. Bir tane ejderimiz ölsün keşke de. Güçlü bir tane ejder alsak. Şöyle bir vuruş yapalım. Evet. Ha, tamam, bir tanesi öldü. Şimdi arkadaşlar ay çiçeği ejderi alalım. Bir tane vuralım da tek atmıyor bu da. Böyle vursam olmaz. Şöyle vuracağız mecbur. Bir cihan ejderi deneyelim. Güzel vuruyor. Evet. Bir tane görevimiz var. Altı zayıf saldırı yap görevi var. Zayıf saldırı yapacağız. Burada zayıf saldırı hiç yok ya. Yeşim yok. Engerek ejderi al. İyi gidiyoruz şu an arkadaşlar. dört yüz seksen puan jeton yaptık. Evet, şöyle alır mıyız? Aldık. altı yüz altmış iki oldu. Normal bir saldırıyla on ejder alt et geldi. Bunu yapabilir miyim bilmiyorum. Bir deneyeceğiz. altı zayıf saldırıdan devam edelim biz şu anlık. yedi yüz elli yaparız bence arkadaşlar. En iyi ihtimal o. Zayıf bir saldırı yapalım şöyle. Ejder öfkemizi de kullanalım. Evet, ejder öfkemizi kullandık. Bir ejder alt edildi. Vuralım.
İyi gidiyoruz. altı yüz yetmiş dört oldu. yedi yüz yaparız inşallah. Şu ejderi alalım. Dayanın ejderlerim. Haydi. yedi yüz yapar mıyız? Yapar mıyız? Yapacağız. Onu aldık. altı yüz doksan dört oldu. yedi yüz yaptık arkadaşlar. Çok iyi. Evet. Maç burada bitti arkadaşlar. Çıkalım hemen. Buradan arkadaşlar burada başlıyoruz böyle. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Ben arkadaşlar sıra sıra sandıkları aça aça gidiyorum. Birikim yapa yapa. Buradan zindan dükkanından biriktirip de böyle ejderler de al- alabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir birikim yaparak mes dokuz yüz doksan dokuz jetonu üç dört günde biriktirirsiniz arkadaşlar. Mesela geçen iki hafta önce bir kızıl çiçek ejderi vardı arkadaşlar. Onu aldım mesela dokuz yüz doksan dokuz jetona. Burada çeşitli ödüller var. Çifte yumurta objesi, yüz bin meyve, patron yerleşimi. Bunları arkadaşlar biriktirip böyle e, lüzumsuz yerlere harcamadan yapabilirsiniz. Hemen bir sandık açılımı yapalım. dört yüz jeton artı on enerji yetmiş beş. Biz zaten bu hafta alamıyoruz şeyi. dört yüz jetonu alalım, ilerleyelim biraz daha. Gidelim, gidelim, gidelim. İlerleyelim. Ben arkadaşlar bu, bu hafta fazla ilerleyemedim. Ama siz ilerleyerek tabii ki de alabilirsiniz. Zindandaki ejderleri. Zindan jetonları bitti arkadaşlar. Buradan yani istediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Genellikle böyle ateş elementli ejderleri kullanın. Böyle alan hasarı vuran ejderleri kullanın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.